Bakalım beklenen başarıyı sergileyebilecek mi bugünkü karşılaşmada Milan takımı ve karşılaşma başlıyor. Honda'nın önünde kaldı top. Honda tehlikeli pozisyon. Bonaventura rakibinden çok güzel sıyrıldı. Vuruşu ve top ağlara gidiyor. Gol! Bonaventura! Milan öne geçiyor Bonaventura'nın golüyle. Lökalye içeriye gelen orta kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor Cassano. Beraberlik golü gecikmiyor. Cassano atıyor 1-1. Jeremy Menez. Defansın arkasına güzel bir pas. Abate içeriye çevirebilir. Orta geliyor. Kafa vuruşu ve top ağlarda Honda golü atıyor. Honda skoru 2-1 yaptı. Milan yeniden öne geçiyor. Uzun oynadı. Jeremy Menez. Jeremy Menez. Jeremy Menez yerde. Karar penaltı olması gerekir. Milan penaltı kullanacak. Jeremy Menez geliyor. Menez vuruyor ve top ağlara gidiyor. 45. dakika Milan skoru 3-1 yapıyor Parma karşısında. Ceza sahasına pası. Geriye doğru çıkarılan top. Jorquera sektirdi ve arka direkte Belo tamamlıyor. 3-2 oldu skor. Belo. Top kaybı. Nigel De Jong topu kaptı. Nigel De Jong gole gidiyor. Nigel De Jong kaleciyle karşı karşıya. Nigel De Jong top ağlarda gol 4-2. 4-2 oluyor. Nigel De Jong golü atan isim. Milan skoru 4-2 yaptı. İşte şimdi Milan moral kazanmış oluyor. Coda ceza sahasında dikkat çekiyor ikili mücadelede. Kafa vuruşu top ağlara gidiyor Lucarelli. Lucarelli'nin golü 4-3 oldu. Jeremy Menez'in önüne bir pas. Jeremy Menez araya giriyor. Jeremy Menez, Jeremy Menez bu gol olmalı, gol. Jeremy Menez atıyor. Müthiş bir gol oldu bu. 5-3 oluyor. Muhteşem bir gol oldu Jeremy Menez'den. Harika bir gol attı Jeremy Menez. Son birkaç dakika kaldı artık maçın bitimine. Kalecinin büyük hatası ve top ağlara gidiyor, gol. 9. gol. Milan'ın kendi kalesine attığı gol oluyor. 10 dakikada bir gol izleyeceğiz demiştik. Milan'ın 9. golü de Milan'ın kendi kalesine attığı gol oluyor. Çok ilginç. Ve maçın hakemi bitiriyor. Ve Milan 5-4 kazanıyor.